Babacığım.
Ay güzel kızım. Oo.
Canım babam benim. Nasılsın babacığım?
İşte nasıl olayım kızım? İyi olmaya çalışıyoruz. Kızları getirmemişsin, sendelermiş.
Ben bir kahve yapayım. Siz baba kız güzel güzel bir sohbet edin. Ha?
Kızlar benim evdeler, temizlik yapıyorlardı. Ben de üzerlerine kapıyı kapatıp çıkıp buraya geldim.
Oh iyi olmuş. Dönüşü çok yorma da Derya'yı çalıştır. O cezalı. Bir güzel yorulsun dedi kızım.
Tamam.
Dün gece Rüçhan Hanımlara gittiniz. Ne oldu, niye gittiniz?
Öyle önemli bir şey değil babacığım, anlatırım sonra. Sen onu boş ver de annemden bahset. Derdi neymiş, dün nereye gittiniz?
Kızım hiç sorma. Annen dün tutturdu Feride'nin doğumuna yetişeceğim diye.
Aa, o yüzden bebek çantası hazırlıyormuş öyle mi?
Hı. Gerçi doktor bazı şeyleri hatırlaması iyi dedi. Uzak geçmişte de olsa bir şeyleri hatırlaması işinize yarar dedi ama. Ben korkuyorum. Annenin hatırladıklarından korkuyorum.
Çok zor günler geçiriyorsun biliyorum. Ama yanındayım.
Annene bir şeyler hatırlatacağız derken dönüşü kaybetmekten korkuyorum. O bir şey anlamasın, bir şey öğrenmesin diye ne yapacağımı şaşırdım.
Öyle bir şey olmayacak baba, merak etme. Annem çoğu şeyi eksik hatırlıyor zaten. Dönüşünde bunlara anlam yüklemesi çok zor. Korkmayalım olur mu?
İnşallah bunların da üstesinden geleceğiz güzel kızım.
Ay, İnşallah babacığım. Bu ilaçların hepsi annemin mi?
Hı.
Ne kadar çok ilaç yazmış doktor.
He.
Anladım Dönüş. Biraz daha iyi mi şimdi?
İyi iyi, toparladım.
O gelsin soracağım ben ona. Neyse oyalanmayın hadi gelin biraz önce. Tamam.
Neredelermiş, geliyorlar mı?
Geliyorlarmış hala, yoldalarmış.
İyi, vakitlice gelsinler de.
Hala, ben ilaçları şimdi neyi ne zaman alacağını hepsini yazdım buraya.
Tamam.
Ona göre verirsiniz.
Tamam canım, artık yarın başlarız.
Tamam. Ben bir annemin yanına uğrayayım.
Hadi uğra.
Buyurun.
İlaç saatiniz Nesrin Hanım.
Siz yeni mi başladınız? Yeni hemşire misiniz?
Hı hı. Evet. Buyurun ilacınız.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Ne yazıyorsunuz? Yardımcı olayım.
Ben hallederim. Gerek yok. Sizden bir şey istesem. Bunu benim için postaya verebilir misiniz?
Tabii. Nasıl isterseniz. Ben şuraları toplayayım.
Ah hala ah. Ya bunu kızlar görseydi? Allah aşkına. Niye annemin eline kağıt kalem veriyorsun hala?
Halacığım laf söz dinliyor mu hiç? Aklıma gelmezdi vallahi böyle bir şey yazacağı.
Hala ne olursun dikkat edelim olur mu? Gözün üstünde olsun annemin.
Tamam canım tamam, merak etme.
Efendim Somer.
Canım, neredesin?
Annemlerdeyim.
Eve geçerken alayım mı seni?
Yok, kızlar gelecek İzmir'den akşam. Onlar gelene kadar bir annemin yanında durayım.
Peki. Dönecek olursan ara ama gelirim. Tamam mı canım?
Tamam canım, öpüyorum.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.